Ve atlar start hakemi emrine girdi ve start verildi. yetmiş altıncı Tarım ve Orman Bakanlığı koşusu başladı değerli yarışseverler. Bir numaralı Boğaz Çocuğu bir boy, yine on yedi numaralı Kalbimdesin de bir boy gibi geciktiler. İç kulvardan on altı numaralı Zincir Koparan liderliği aldı. Bir boy fark yaptı. on üç numaralı Bozkır Efes onun peşine sokuldu. iki bin metre start yerine doğru gidilirken bunları üç boy kadar geriden Beyaz Işık takibe aldı. Beyaz Işık'ın hemen dışından Soydere'de önlere atak yaptı. İki boy kadar geride beş numaralı Haznedar yer buldu. En dış kulvardan da yedi numaralı Şahin Mahmut ön gruba atak yaptı. Şimdi bin sekiz yüz metre start yeri geçildi. Bir buçuk boy farkla lider olan on sekiz numaralı Zincir Koparan, ikinciliğe sokulan evet altı numaralı Soydere oldu. Soydere'nin hemen bir boy kadar gerisinde dış kulvarda yedi numaralı Şahin Mahmut bin altı yüz metre start yeri geçirirken üçüncülükte bariyer dibinde ön grubu bırakmadı on üç numaralı Bozkır Efes'i. Bunları iki boy kadar geriden üç numaralı Deniz Şövalyesi takip ediyor. Bariyer dibinde yine Beyaz Işık'ın gayretleri var. bin iki yüz metre start yeri geçildi. iki boy kadar geride beş numaralı Haznedar, sağrısında dört numaralı Fuat Aga, iki buçuk boy kadar geride iç kulvarda on dört numaralı Hüküm'ün gayretleri var. Dışında on beş numaralı Kızıl Gezegen'in gayretlerini izliyorum. Bunları bir buçuk boy kadar geriden ön grup atak yapmaya çalışan şimdi Akatahan takibi aldı. iki boy kadar geride iki numaralı Can Caner, bir boy kadar geride on bir numaralı Kurşun İli. Onun dışında sekiz numaralı Tunç Siperi iki boy kadar geride. dokuz numaralı Gül Atmi hemen sağrısında bir numaralı Boğaz Çocuğu üç boy kadar geride, en geride on yedi numaralı Kalbimdesin son sekiz yüz metreye doğru bir boy farkla on altı numaralı Zincir Koparan önde geliyor. Dış kulvardaki altı numaralı Soydere'nin takibi sürüyor. Bir buçuk boy kadar geride on üç numaralı Bozkır Efes'i, bir boy kadar geride yedi numaralı Şahin Mahmut. Dışında on beş numaralı Kızıl Gezegen bir boy kadar gerilerinde yine iç kulvarda ön grup atak yapmaya çalışan yine Beyaz Işık oldu. Dış kulvardan Can Caner'de, Haznedar'ında gayretleri var. Son viraj dönülmek üzere Tarım ve Orman Bakanlığı koşusunda düzlüğe bir boy farkla on altı numaralı Zincir Koparan önde çıktı. Orta kulvardan Can Caner, Can Caner hemen sağısından. Şimdi orta kulvardan Akatağan'ın gayretleri var. Dış kulvardan Akatağan geliyor, içerideki rakibini atlatıyor. Bir boy kadar fark yapıyor. Tunç Siperi de saldırıyor ama Akatahan son iki yüz metrede koşu ağırlığını koydu. Farkı üç boya kadar çıkartıyor ve kolay bir birincilikle adını tarihe yazıp bu önemli koşuyu kazanıyor. İkincilik için sekiz numaralı Tunç Siperi ve iç kulvardaki on üç numaralı Bozkır Efes'i yakın girdiler aynaya. dört numaralı Fuat Aga tabelanın içinde yer buldu değerli yarışseverler. Evet, on bir numaralı Akatahan Ahmet Çelik'le Tarım ve Orman Bakanlığı koşusunu kazanmayı başardı.